Prozon, şirketlerin insan kaynakları ve muhasebe departmanlarının iş süreçlerini kolaylaştırır. Şirketlere kazanç ve tasarruf sağlamak amacıyla Rasyonel Danışmanlık ve Proventus Danışmanlık ortaklığında geliştirilen bir teknoloji platformudur. Prozon, yaklaşık 4000'i büyük ölçekli olan 45.000'in üzerinde şirkete hizmet vermektedir. Aynı zamanda 58 ilin serbest muhasebeci ve mali müşavirler odaları da Prozon'un sunduğu altyapıyı kullanarak üyeleri olan mali müşavirlere hizmet vermektedirler. Prozon, şirketlerin istihdam teşviklerinden eksiksiz ve kolay bir şekilde faydalanmasını sağlar. 6111 ve 7103 teşviklerinden değil, engelli teşviği, işbaşı eğitim programı teşviği, bölgesel teşvik gibi teşviklerden de şirketlerin eksiksiz faydalanmasını sağlar. Buna ek olarak işe giriş bildirgesi verilen ancak aylık bildirgede yer almayan personeli raporlayarak hataları engeller. Yine aynı şekilde bir önceki ayın aylık bildirgesinde bildirilen, işten ayrılış bildirgesi verilmeyen ve son ayın bildirgesinde yer almayan personeli de raporlayarak hataların önüne geçer. Her sabah sisteme kayıtlı tüm iş yerlerinizin sağlık raporlarını otomatik olarak tarar ve herhangi bir iş yerinizde iş kazası gerçekleşirse size maille bilgi verir. Prozon'un sunduğu pek çok rapor iş süreçlerinizi kolaylaştırır, faydalanabileceğiniz teşvik tutarını arttırdığı ve cezaları engellediği için kazanç ve tasarruf sağlar. Şirketlerin özellikle genç, eğitimli ve kadın personel istihdamını özendirmek maksadıyla kanun koyucu tarafından pek çok teşvikler konulmuştur. Bu teşvikler hesaplaması zor ve hata yapma olasılığı yüksektir. Bu nedenle manuel yöntemlerle hesaplanması eksik ya da yersiz yararlanmalara sebep olur. Prozon, akademisyenlerle birlikte geliştirdiği üstün algoritmasıyla ortalamaları kendisi hesaplar ve personellerin teşvik uygunluk kontrolünü yapar. Şirketlerin SGK e-bildirge sistemine yapmış olduğu bildirimlerle hesaplarında maksimum fayda sağlar. Bilgi güvenliği ve kalite sertifikası sahibi olan Prozon, yurt dışında yaptırılan sızma testlerinden ve KPMG Türkiye'nin NITSO testlerinden başarıyla geçmiş bir sistemdir ve KVKK ile tam uyumludur. Bu kapsamda size tanımladığımız panelle verilerinizi sizden başka hiçbir tüzel ya da gerçek kişinin görmediği ve kolay bir yöntemle teşviklerinizi hesaplarsınız. Tüm şirket ve iş yerlerinizi sisteme tanımlayın. Her bir iş yerini tanımladığınızda sistem otomatik olarak geçmiş hesaplama sürecini başlatır. Bu aşamada öncelikle 2008'den bu yana SGK'ya bildirmiş olduğunuz tüm asıl, ek, iptal statülü bildirgelerinizi okur, her kişiyi sisteme kaydeder. Ardından tüm personellerin teşvik uygunluklarını kontrol eder. Personellerin engelli sorgulama sisteminden engelli raporu olup olmadığını, varsa da süreli ya da süresiz olmasını kontrol eder. Personellerin işbaşı eğitim programı teşviğine uygunluğunu sorgular, uygun olan personellerin meslek kodu sorgulamasını da tamamlar.
Tüm verileri topladıktan sonra üstün algoritmasıyla hesaplar. Bölgesel teşvik bulunan bir lokasyonda olup olmadığını da kontrol eder. Teşvikler devam ettiği ve geçmişe dönük faydalanma imkanı da zorlaştığı için tüm iş yerlerinizin teşvik durumunu cari dönemde kontrol etmeniz, eksiksiz olarak faydalandırmanızı sağlar. Prozon, İşkur İş Gücü çizelgesini İşkur'a otomatik yükleme ve şirketlerin internet vergi dairesindeki süreçlerini kolaylaştırma amacıyla modüller geliştirmektedir. Orta vadede ise Prozon tarafından geliştirilmekte olan ön muhasebe, bordro ve mali müşavir yazılımları müşterilerimizin kullanımına açılacaktır.